Evet arkadaşlar, günaydın hepinize. <laughs> Hiç mutlu değilim şu an uyandığım için. O kadar uykum var ki. Baksanıza. Hava aydınlanmaya çalışıyor ama benim için hiçbir şey öyle değil ya. İnanamıyorum. Gün mü aydı? Ne? Şimdi ne yapacağım ya? Bakın. Ben hiç uyanamadım. O zaman uyanmak için bir şeyler yapmam lazım. Ne yapsam? Ne yapsam? Uyanmak için ne yapsam Luna? Biliyor musun? Ne, ne yapabiliriz? Sen nasıl uyandın Luna? Olamaz. Bunu şimdi toparlamam lazım. <laughs> İdare eder sanırım. Tadı değişmedi sonuç olarak da yani. Kahvaltımı yapıp geliyorum. Aklıma bir fikir geldi. TikTok'taki viral kahveleri deneyeceğiz. Evet, tariflere bakacağım. Burada yapacağım. Ben hem bak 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 bak. Bu sayede uyanabilmiş de olabilirim. Çok mantıklı bence. Aşırı mantıklı. Aslında mantıklı olmasına da gerek yok yani, canım istiyor. <laughs> Evet. Şimdi ilk bunu bir izleyeyim bakayım. Tamam. Bildiğimiz ice kahvenin içine mangolu bir şurup koyuyor. Mangolu şurubu bulabileceğimi düşünmüyorum ama mango meyve suyunu bulabilirim. Luna sen ne ara çıktın? Sen ne ara çıktın? Gelecek misin? <laughs> Tamam, bunu mangolu meyve suyuyla bence yapabilirim. Yani tadının nasıl çıkacağını merak ediyorum açıkçası. Güzel çıkma ihtimali şu kadar sanırım ama hadi deneyelim yani, hadi bakalım. İlki malzemem de hazır. Cold brew yapmıştım. O burada bekliyor. Meyve suyu da burada artık kalan bir şeyler var. Onları kullanırız şimdi.
Niye en sevdiğim bardak her zaman kirli de olur ki? Neden? Neden? Bir de buz lazım. Tamam, yeter. Şimdi yapmak istediğim şey... Bunu kendim açabilirim. Bunun için gizli silahım var.
And I said, Mom, I am a rich man.
Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Tarif sütlü müydü? Evet, sütlüydü. Tarif sütlüydü. O yüzden sütlü yapacağız. Bu gerçekten güzel aslında. Nasıl, nasıl oldu bu? Arkadaşlar ben bunu beklemiyordum. Az mı koydum mangoyu pek emin değilim. Ama birazcık daha koyacağım. Belki tadını bastırıyordur kahve. Çok çok şaşırtıcı. Yani mango kahvede nasıl güzel durabilir ki? Arkadaşlar güzel oluyor. Hayat sürprizlerle dolu. Yani bu sabah uyandım ve yepyeni bir kahve denedim şu anda. Gerçekten ilkinde hoşuma gitti. Yani <laughs> bir sonrakilerde nelerle karşılaşacağım merak ediyorum açıkçası. Yani ilkinden bu kadar iyi olması şaşırtıcı bir şey. Bayağı iyi. Evet. Buz, kahve ve gıda boyalı bir süt. Yani tamam, tamam. Bunu da bunu da yapabilirim. Yani aslında tatlı olabilir yani. Baksanıza onunkinde güzel gözükmüş. O yüzden bunu bir deneyeceğim. Bakarsanız bu da güzel çıkar. Yani mangolu kahve denedik. Daha ne olsun? Yani değil mi? Gıda boyamız da hazır. Ama ilk önce bunları bir bardakta birleştirmek istiyorum ben. Ups. Bu hiç iyiye gidecek gibi gözükmüyor. Umarım tadı güzel olur, yoksa e, sıkıntı yaşayabiliriz. Bu kadar uğraşıyorum şu anda yani. Şirinlere döndüm. <gasps> Ee, bu çok oldu sanırım. Yani göreceğiz. Birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar dilim mavi oldu ya. İnanmıyorum. Bu hiç hoşuma gitmedi. Tadı da tadı normal kahve gibi ama bir bir garip bir tat da geliyor. Ama şu anda artık arkadaşlar buna dayanamam. Bu gerçekten uyandırıcı oldu. Ama kahveden dolayı değil. Ay. Bunun devamını getirirsem sanırım tamamen şirine olacağım yani. <laughs> Yani bu, bu çok fazla yani. <laughs> İnanmıyorum. Başıma gelmeyen kalmadı yani. Şu anda beni ciddiye alabiliyor musunuz bilmiyorum çünkü ben yani kendimi şuradan görüyorum ve pek ciddiye alamıyorum yani. Teşekkür ederim ciddiye alabilenler varsa. <laughs> Buradan nasıl devam edebileceğim bilmiyorum açıkçası. Ki o zaman moralimi düzeltmek için bir tane kahve yapalım. Yani değil mi? Neden olmasın? O zaman bence güzel bir şey bulabiliriz. Hadi bakalım. TikTok bu sefer beni buradan kurtarman lazım. Üf. Evet. Bakın arkadaşlar iyi bir tarif buldum sanırım. Tamam. Bu ürünler var bende. Okey. Tamam. on dakika boyunca karıştıracağız. on dakika biraz uzunmuş ama sonucu sonucu önemli. Bak nasıl krema şekline geldi. Evet. Hmm, bu güzel. Ha, süt sıcak olacak. Tamam. Ben soğuk sütü yapsam ne olur ki? Bence bir şey olmaz. Hiç sıcak bir şey şu anda istemiyorum çünkü. Ben bunu deneyeceğim. Bence bundan güzel bir şey çıkabilir gibi geliyor yani. Benim içim öyle doğdu. Şöyle göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum orada. Bu şekilde koydum. Şimdi bize sıcak su gerekecek. Bu da hazırlanıyor. O zaman. Baksanıza şekli şimdiden değişti böyle rengi falan. Ben saat tutmadım. Elim yoruldu. Kesinlikle çok yoruldu. Yani ya başıma gelene bakar mısınız? Yani bozulmayan bir şey kalmadı şu anda. Dilim de hala aynı bu arada. Arkadaşlar onlarınkinden niye bu kadar fazla çıktı da benimkinden şu kadarcık çıktı? Ben biraz daha ekleyeceğim. Bence aynısını yaptım arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Bayağı köpük köpük oldu ve benim hoşuma gitti. Yani içecek kişi benim sonuç olarak. Benim beğenmem yeterli diye düşünüyorum. O yüzden şimdi böyle yapacağız. Hop.
Bence şu an beni mutlu edecek bir kahveye ulaşacağız yani. Bana öyle geliyor. Bayağı güzel oldu. Kendisi şimdiden süte karıştı bile. Ama ben bunu bir karıştıracağım. Bayağı iyi gözüküyor. Tadını açıkçası merak ediyorum ama arkadaşlar bu kahve içilir. Sonunda buldum. Yeni bir kahve buldum kendime. Bayağı iyi. Ama her yerim krema oldu. Ama yani tariftekini denemeyin sakın. Yani miktarı az söylemişler. Bence dediği şeyin iki katını koyun. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu sabah paylaştığınız için size çok teşekkür ederim. Yani açıkçası bana iyi geldi. Çünkü bu durumlarla tek başıma karşılaşmak beni üzerdi yani. Ben üzülürdüm. En azından yani bunu gören birileri oldu ve yani beni, beni teselli edebilirsiniz. Bakın yeni bir kahve keşfettik ve bu gerçekten güzel. Sabahleyin bunu yaparken kesin yaptığınız anda uyanırsınız büyük ihtimalle ama çünkü yapması birazcık uzun gibi. Ama siz bence mikser kullanın. Benim mikserim nedense beni yarı yolda bıraktı. Onunla sonra görüşeceğim. <laughs> Onunla sonra görüşeceğim. O orada beni bekliyor. Bakın bakın. Evet, seninle sonra görüşeceğim. Evet arkadaşlar, bir insanın başına sabah sabah neler gelebilir adlı videoya artık bir son veriyoruz <laughs> diyormuşum. Yok yok. Videonun başlığı bu olmayacak büyük ihtimalle ama şu an aklımda bir şey yok. Siz artık görüyorsunuz büyük ihtimalle orada başlığı. Evet. <laughs> Bye. Görüşürüz. Hala nasıl gözüktüğünü merak ediyorsanız.